Hücre, nanoteknolojinin zirvesi. Bir hücre, başlı başına çalışan bir fabrika gibidir. D N A, milyarlarca bilgiyi mikroskobik bir alana hatasız şekilde depolar. Ribozomlar, proteinleri doğru sırayla üretir. Mitokondri, enerji santrali gibi çalışır, yakıtı israfa kaçmadan dönüştürür. İnsan mühendisliği henüz bu verimliliğe ulaşamadı. Göz, optik mühendisliğin şaheseri. İnsan gözü, modern kameralarla kıyaslandığında hala rakipsizdir. Otomatik odaklama, ışık ayarı, derinlik algısı ve gerçek zamanlı görüntü işleme. Hepsi milisaniyeler içinde gerçekleşir. Kuş kanatları ve uçuş mühendisliği. Uçaklar kuşları taklit etti ama kuşlar hala üstün. Türbülansı sezerek anında denge kurarlar. Örümcek ipiği, çeliğe meydan okuyan malzeme. Çelikten daha dayanıklı, kevlardan daha esnek. Termit yuvaları, doğal klima sistemi. Dışarısı kırk derece olsa bile içerisi sabittir. Enerji tüketimi sıfır. Beyin, en gelişmiş bilgisayar. Saniyede trilyonlarca işlem, sadece yirmi watt enerjiyle. Süper bilgisayarlar bile bu verimliliğe ulaşamıyor. Doğada israf yok, fazlalık yok. Her şey bir amaca hizmet eder. Doğa doğrudan çalışan sistemler sunar. Sonuç, doğa öğretir, insan taklit eder. Robotlar kaslardan, yapay zeka beyinden ilham alıyor. İnsan icat etmiyor, keşfedip taklit ediyor. Doğa hata yapmaz. Her şey mükemmel bir dengeyle var olur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.